Ankara Üniversitesi'nden beklentinin çok üst düzeyde olduğunu da görüyoruz. Ankara Üniversitesi hakikaten ben 3,5 yıldır rektörlük yapıyorum. Heyecanlanmadığım hiçbir anı yok. Bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Her bir köşesinde ayrı bir heyecan dalgası var. Her bir ülkenin değişik yerine gittiğimiz zaman Ankara Üniversitesi ilişki kurabileceğimiz mutlaka bir bağlantı noktası var. Mutlaka ama. Dünyanın neresine gidersek gidelim Ankara Üniversitesi'nin yaptığı ya da yapması beklenen bir hususun çıkmadığı bir anı hiç hatırlamıyorum. Hızlandırıcı teknolojiler dünyada giderek daha yoğun şekilde karşımıza çıkıyor. Çünkü en ileri araştırmaları yapmak için hızlandırıcı ihtiyaç duyuyor. Özellikle sağlıkta, savunma sanayinde, gıda sanayinde, uzay teknolojilerinde çok ihtiyaç duyuyoruz.
Tam yeşilin ortasında, tabiatın ortasında kendimizi iyi hissedeceğimiz bir mekanı önce hayal ettik. Daha sonra onu bir eskiz olarak kağıda döktük ve sonra da Gençlik Spor Bakanlığımızın kapısını çaldık. Dedik ki burayı bir Seralar Gençlik Merkezi'ne dönüştürelim. Gençlik Spor Bakanımız Sayın Osman Aşkın Bak sağ olsun çok yakından ilgilendi. Ankara Üniversitesi Türkiye'de lisansüstü programlar açısından hem nüfus olarak hem nüfuz olarak en güçlü eğitim kurumlarımızdan, yüksek öğretim kurumlarımızdan birisi, hatta başlarında geliyor. Bizim 300 bin üzerinde mezunumuz var diye sıkça ifade ettiğimiz bir veri var. Bunların önemli bir kısmı da lisansüstü programdan mezun olan öğrencilerimiz. Ve onlar şu anda Türkiye'nin, hatta dünyanın pek çok yerinde, yöresinde milletimize, devletimize ve insanlığa hizmet ediyorlar. Onlardan da hakikaten çok büyük bir gurur duyuyoruz.